Strong Medya Türkiye Marka Ödülleri muhteşem bir törenle sahipleriyle buluştu. Yılın E-Dönüşüm Markası Ödülü EDM Bilişim. Türkiye genelindeki 300'ü aşkın satış noktasıyla e-fatura, e-arşiv fatura, e-defter, e-irsaliye, e-bilet, e-imza gibi hizmetleri veren EDM Bilişim, yılın E-Dönüşüm Markası ödülünü aldı.
Ve yılın e-dönüşüm markası EDM Bilişim. Türkiye genelindeki 300'ü aşkın satış noktasıyla e-fatura, e-arşiv fatura, e-defter, e-irsaliye, e-bilet, e-imza gibi hizmetleri veren EDM Bilişim yılın e-dönüşüm markası ödülünü aldı efendim. Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Özcan Ermiş'i sahneye davet ediyoruz.
Değerli konuklar, iyi akşamlar. Burcu Hanım'ın saymış olduğu hizmetleri Türkiye yanı sıra Azerbaycan, Romanya ve İtalya'da da binlerce büyük kuruma sunuyoruz. İnşallah bu yılda İspanya, Portekiz, Fransa, Yunanistan, Kazakistan, Kırgızistan'da elektronik fatura, elektronik imza hizmetlerini vermeye başlayacağız. Bu ülkelerdeki lisanslarımızı aldıktan sonra. Ben Strong Medya ailesine, sizlere ve Sayın Değerlendirme Komitesi'ne çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben alayım efendim mikrofonu.
Buyurun, ben takdim etmek isterim. Sağ olun. Çok teşekkürler efendim.
Tebrikler.